Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt. Bugünkü vloguma ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün açılışı tavşanlarımızla yapalım. Bakın keyifleri yerinde. Onların güzel bir an yakaladık. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün ana konumuz tekila. Geçen de bahsettiğim gibi tekilaya uygun bir eş bulduk. Aşağı yukarı dört buçuk aydır araştırıyordum arkadaşlar. Tekila'nın denginde biliyorsunuz tekila normal değil. Olduğundan daha da yüksek, daha da görünümlü. İnternette uzun süre araştırmalarım sonucu tekilaya uygun güzel bir eş buldum. Instagram'dan takip edenler zaten görmüşlerdir. Paylaşmıştım orada Tekila'nın manitasının videosunu, resmini. Bugün oraya gideceğiz. Orası da aşağı yukarı bize bir saat arkadaşlar. Hani diyebilirsiniz neye o kadar uzak? Çünkü yok arkadaşlar, tekila gibi güzel, hani kalın, boylu, postlu yok. Bu bulduğum köpek de tekila kadar yüksek değil ama bayağı güzel, kalın. Çünkü tekila benim görüşüm en yüksek yani Old English Bulldog. Kağıdı, küreği, her şeyi denkmiş o köpeğin arkadaşlar. Şimdi oraya gideceğiz. Hatta oraya da kayınçoya haber ettim. O gelecek. Benim arabanın arka bagajı küçük biliyorsunuz arkadaşlar. Köpek sığmıyor. Uzun yol yapacağımız için ona söyledim. Kayınvalidenin arabasını alıp gelecek. Onun bagajı büyük. Ona koyup gideceğiz orada. Hem tanışacaklar. Arkadaşlar geldik. Şimdi diğer arkadaşı bekliyoruz. O da köpeğini getirecek. Yavaş yavaş gelişmelerden de size çekeriz. Yabancı yerdeyiz şu an. Bizim olduğumuz yere bir saat burası. Gel. Arkadaşlar geldik şimdi. Boş bir araziye gidiyoruz. Arkadaşlar tosun nasıl ama tekileye göre değil de. Dostlarım boş bir arazi arıyoruz. Biz yabancıyız buraya, bu arkadaş tanıyormuş. Bakın ama nasıl bomba gibi tam güzel yavrular atacak. Arkadaşlar elli kiloymuş. elli beş santimmiş. Hatta elli altı santim diyor. Tekileye çok yakın boy ama tekileden kısa. Erkek olmasına rağmen beş yaşındaymış. Bayağı da tecrübeli. Şimdi boş bir yer bulduğumuzda bırakacağız bunları. Sen çek.
Auch so fast gleiche Format.
Ama kleine değil.
Aber ein bisschen klein, ja.
Tekila gel.
Geht runter.
Arkadaşlar o birazcık kilolu olduğundan Tekila'yı yıkıyor. Yavaş yavaş.
Schau mal, ein bisschen raus hier.
Gel kenara gel. Arkadaşlar şimdi onlardan ayrıldık. Onlar diğer taraftan, biz yukarıya doğru çıktık. Böyle elma çalmaya geldik. Şaka şaka, buralar devletin yeri arkadaşlar. Tekileyi de aldık. Arkadaşlar o köpek bayağı kilolu olduğu için hani daha eşleşme gerçekleşemedi. Bir de o köpek fazla spor yapmamış herhalde, o yüzden biraz kilolu. Nefes nefese kaldı. Şimdi ayırdık köpekleri biraz dinlensinler diye. Yani eşleşme işi biraz sıkıntılı onunla. Şimdi yarım saat falan ayrı kalacağız onlardan. Ondan sonra tekrar deneyeceğiz. Nasip artık. İstiyorum ki çok istiyorum eşleşmeden çünkü bugüne kadar erkek olmasına rağmen tekileye en yakın, tekile kadar olmasa da tekileye en yakın köpek ırkı oydu. Yükseklik olaraktan. Yavrular manyak çıkacak. İnşallah eşleşme gerçekleşir, yoksa başka köpek bulmak zorunda kalacağız. Yani var elimin altında birkaç tane daha ama o kadar iri, o kadar büyük değiller. Bakalım bir yarım saat, bir saat sonra tekrar deneyeceğiz arkadaşlar. Bu arada bakın ormandayız arkadaşlar. Az önce buradan bir kır tavşanı kalktı. Yukarıya doğru koştu. Ben videoya yetiştiremedim. Görebilseydim size de gösterecektim yani. Ormanda olduğumuz için kır tavşanları çok fazla var burada etrafımızda. Bir daha bir göstereyim bakayım buralardaysa. Bayağı hızlı bir şekilde koştu gitti diğer tarafa. Tekilanın görmesine bile zaman kalmadı. Büyük bir ihtimalle elma yemeye geliyor buraya. Çünkü etrafımız hep elma ağaçları var.
Ta bakın arkadaşlar. İlerideki dur. Bakın arkadaşlar tam karşıdaki ağacın altında hafif karartı var. Gördünüz mü? Tam orada da kameradan görünmüyor. Ben normal gözle bile çok zor görüyorum. Kameraya da tam belli olmuyor. Neyse arkadaşlar. Biraz dinlensinler. Sonra devam ederiz videoya da. Arkadaşlar aşağı yukarı iki saattir uğraşıyoruz. Hatta üç saattir. Bakın köpek fazla spor yapmadığından hemen yoruluyor. Nefes nefese kalıyor. Bakın bir de tekile tekila. Bakın hiç tık yok. Çünkü ben her gün sporunu yaptırıyorum düzenli. O yüzden bu eşleşme gerçekleşemedi. Bugün ben de düşüneceğim, o da düşünecek. Çünkü ben bir daha buraya gelmem. Eğer gelirse o olur. Ya da birkaç tane daha köpek var. Onlarla şansımızı deneyeceğiz. Nasip artık. Tekila. Langsam. Bakın tam on numara denklerdi birbirlerine.
Ja, die ist gut. Warte, warte. Warte, warte.
Tekila.
Ich gebe dir so.
Su veriyor köpek. Şşş.
Da. Trink.
Ne trinkendan.
Zieh mal den Weg, die sonst auch trinken. Trink, Aro. Aro. Trink.
Nicht mal gut.
Ja, Mann.
Ich will den einfach nur ärgern.
Ja.
Er hat keinen Hals, er hat keinen Hals.
Nein. Die kommt da nicht rein.
Ha, gördüğünüz gibi arkadaşlar olmuyor.
Aro, da trinken. Aro, trink. Aro. Aro. Hey. Aro, trink.
Arkadaşlar biraz ayıp kaçabilir bu videoda. Her şey olduğu gibi sizlere de göstermek istiyorum. Yani doğada olabilen şeyler bunlar. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Yarın gelmek isterse tekrar deneyeceğiz. Onun da arabası yokmuş. Eğer gelmezse ben bu kadar yolu bir daha gelmem. Başka birisini bulacağız. Nasip artık. Hadi arkadaşlar bu vlogumuz da böyle olsun. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.